Abla Insta'dan tanıştık. Bir ay konuşup görüştük. Sonra yazmadı bir daha. Sence neden? Nedeni çok basit. Çocuk sana aşık olmuş ilk buluşmada ve bağlanmaktan korkmuş.
Buna inananlar var mı? Şeye inananlar yani. Gerçekten sorup da cevaba göre umutlanan var mı acaba?
Biraz da naz yapıyor açıkçası. Ondan dolayı bir daha yazmamış. Abla ömrüm, kurt bakıştım, dünyam dedim, görüldü attı. Sence ne demeliyim? Başka şeyler diyeceksin. Bunu beğenmiyorsa diyeceksin ki mesela sabah uyandığında günaydın uykucu. Benim prensesim uyandın mı? Gece yatarken cadı uyudun mu? Buluştuktan sonra fotoğrafı gitmiş. Sence ciddi bir ilişkiye başladığımız için böyle yaptı acaba? Kesinlikle öyle.
<laughs> Kesinlikle.
Şöyle düşünebilirsin. Hani artık sosyal medyadan uzaklaşalım. Hani daha yakın olalım. Ben seni her yerden engelliyorum. Ben o şekilde engellediğini düşünüyorum. Abla dershanedeki kızları aşk yüz bir Sinan gibi davranarak düşürebilir miyim? Şöyle Sinan olmaz. Sen Akasya durağındaki Sinan gibi davranarak düşürebilirsin.
Günaydın cimcime. <laughs>
O gülübüklü olan bir fırtınalı aşkına bakarsan ne demek istediğimi daha iyi. Abla yıl dönümümüzdü, tüylü kelepçe almış. Sence anlamı ne olabilir?
Dur çok merak ettim cevabı.
Şöyle düşüneceksin. Hani kelepçe ne yapar? Bağlar bir yere. Diyor ki ben sana bağlıyım. Seni deliler gibi seviyorum. Benim dünyam demek istemiş sana. Her şey böyle kötü. Abla bana en son telefonda yüzünü şeytan görsün kahpe falan dedi. Sence seviyor mu? Sevmez olur mu? Fırtınalı bir aşk yaşıyorsunuz. Arada böyle inişler ve çıkışlar olabilir. Bu adamın kıymetini bil, kaybetmemeye çalış ve elinde tutmak için el... Flörtüm telefonu masaya ters koyuyor, sesini kısıyor, yanımda mesajlara bakmıyor. Nedir? Nedir? Sana söyleyeyim. Sen mesajlardan rahatsız olma ya da siz ikiniz yan yanayken kimse sizi rahatsız etmesin diye adam seni düşündüğü için böyle bir şey yapmış. Abla bana hep dört beş saat sonra ve kısa kısa cevap veriyor. Bağlama taktiğimi yapıyor. Bağlama taktiği yapıyor. Hani böyle umursamaz adam, meşgul adam,
Bundan sonra bana bu bana bundan sonra iş, ilişkilerle ilgili soru geldiği zaman net böyle cevap vereceğim. Yeni geldim haberim yoktu, bir daha bir tanem desene çok güzel diyorsun. Tamam. İyi yayınlar <laughs> eyvallah.
o şekilde görünüp e, seni kendine
Spider-Man demiş ki dur bir dakika. E, filme iki kere gittim, ikisi de çok kötüydü. Bence nasıl beğendi herkes ya da daha güzel senaryo çıkarırdım oyuncularla demiş biri. E, iyi yayınlar abi, hoşlandığım kız şu an seni izliyor. Selam yollar mısın? İsim vermeye gerek yok, kendini biliyor. Yollayamam. E, çünkü selam verirsem etkileyebilirim. Şimdi <laughs> kim o adını kendini biliyormuş. Selam olsun.
bağlamaya çalışıyor. Bu adam sana aşık, sen de inşallah ona aşık olur. Abla üç gün önce günaydın yazdım, hala cevap
Lan bu yap. Söylediğim yanlış anlaşılır ya. Bu şaka yaptım bu arada, anasını satayım. Geyik de o.
Vermedi. Sence uyanmamış olabilir mi? Olabilir. Büyük ihtimalle uyuyordur, bir işi vardır ya da ne bileyim bir uyku hastalığına yakalanmış olabilir. Aklına kötü şeyler getirme. Bu adamın da kıymetini bil, adam seni. Abla beni aldattın, yakaladım ama aldatmadım dedi. İnanmalı mıyım?
<laughs> İnanmalısın.
Tabii ki de inanacaksın. İnanmayıp ne yapacaksın ki? Ya adam sana aldatmadım demiş. Aldatsa der ki aşkım ben aldattım özür dilerim der. Aldatmadım demiş, inanacaksın. Seni seviyorum bir tanem deyip sarılacaksın. Sevgilim nişanlı çıktı ama seni değil onu senle aldattım dedi. Bence seviyor.
<laughs>
Bence çok seviyor. Hatta bu adam ikiniz de çok seviyor. Hem nişanlısını hem seni seviyor. Bu adam belli ki aşka aşık bir adam. Bunu kaybetmeyin. Asla bu adamı. Abla buluşalım mı diye can atan çocuk buluşma gününde gelmiyor. Heyecandan mı yapıyor sence? Kesinlikle heyecandan yapıyor. Artık sen böyle nasıl bir şehvetle çocuğu kendine aşık ettiysen yanında heyecanlanmaktan korktuğu için çocuk çıkıp gelemiyor bile o kadar.
Ahmet Yaşar.
Abla kafedeyken kavga edip ayrıldık, çayını iç git dedi. Para boşa gitmesin diye doğru kişi mi? Artık söylememe gerek yok bu adamın doğru adam olduğunu. Bu adamı al, tut evine baba yap. Bu adamı al, ekonomist yap. Abla kızla Tinder'da tanışıp evlendik bir sene önce ama hala açık, bu konuyu ona açmalı mıyım? Karının mı Tinder'ı açık kardeşim? Karın Tinder mı indirmiş? Yani ben anlamadım tam olarak ama sor bir aşkım, ne yapıyorsun bu uygulamada? Yani ne işine yarıyor? Abla birkaç kez kapısına dayandım.
Ha so Oğlum sorular sorular troll zaten ya. Yani çoğu troll, makara olsun diye yolluyorlardır canım herhalde, değil mi? <laughs> Öyledir.
Aileler birbirine silah çekmeli ayrıldık. Sence kızına adımı verir mi? Şöyle söyleyeyim. Kızın adını vermeye geç, siz bu çocukla evleneceksiniz. Silah çekmeli bir ayrılık, fırtınalı bir ayrılık, fırtınalı bir aşk demektir.
Cevaplar da troll troll.
Evlen Abla, kızlarla tanışmak için ilk mesajda ne yazmalıyız sence ama kesin cevap alabileceğimiz? Kesin
Olmaz.
cevap almak istiyorsan ilk mesajın şu olmalı. Selamlar bayan. Sizi görünce Yağız at gibi şahlanıyorum. Sizinle ne zaman tanışabilirim? Bunu yaz. Kız arkadaşımın babası yemekte ayaklarını bacağıma sürtüyor abla. Niye böyle yapıyor?
Ne? <laughs>
Tanışabilirim. Bunu yaz.
Dur bakayım.
Bayan. Görünce Yağız at gibi şahlanıyorum.
<laughs> Yağız at gibi şahlanıyor.
Sizinle ne zaman tanışabilirim? Bunu yaz. Kız arkadaşımın babası yemekte ayaklarını bacağıma
Kız, arka... Kız arkadaşım babası yemek <laughs> ayaklarını bacağına sürdü.
sürtüyor abla. Niye böyle yapıyor sence? Yani bunu benim bilmem mümkün değil ama sen bir sor hani baba bak yapma gıdıklanıyorum, huylanıyorum. Babacığım niye böyle yapıyorsun diye bir sor bakalım ne diyecek merak. Sevgiliye ömrüm diye hitap edilmesi için ortalama ne kadarlık bir birliktelik gerekir? Yani bir samimiyetin oluşması lazım. Bunun için de yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakika yeterlidir diye düşünüyorum. Abla klaba gittiğimde kızların dikkatini nasıl çekebilirim? Şöyle çekeceksin kardeşim. E, şişe açtıracaksın.
Konfeti patlatacaksın. İşte şu patlayan meşalelerden falan. Viskiyi eline döküp elini yıkayacaksın. O zaman tüm kızlar senden etkilenecektir. Abla sevgilim ben de güzel kızlara yazmadan duramama hastalığı var dedi. Ne yapmam gerek? Allah şifa versin kardeşim. Bu hastalık yaygın bir hastalık. Yanında olacaksın sevgilinin. Ona destek olacaksın.
Ömrüm.
Diyeceksin ki ben her koşulda senin yanındayım bir
Kötü bir şey mi dedim ya, makara yapıyorum ha. Yok be. Allah sen alıngansın ya.
tanem. Ömrüm diyecek. Abla aynı anda üç dört kişiden hoşlanıyorum.
Kurt bakışlım.
Konuşuyorum. Bu normal
Abla aynı anda üç dört kişiden hoşlanıyorum.
mi yoksa doğru olan ne? Bu normal. Doğru olan da bu. Demek ki sen güzel bir kalbin var. Büyük bir kalbin var. Kocaman bir kalbin var. Dünyalar sığan bir kalbin var ki üç dört kişiyle birden sürekli birbirimizi kıskandırıyorduk.
<laughs> İşte yarım kalıyor evde.
Şimdi üçüncü çocuğuna hamile, hala seviyor mu? Seviyor. Seviyor.
Eşimle sürekli birbirimizi kıskandırıyorduk. Şimdi üçüncü çocuğuna hamile. <laughs>
Hala seviyor mu? Seviyor. Seviyor. Ee, sen şimdi onu kıskandırmak için bir çocuk yapacaksın ve çocuğuna onun ismini koyacaksın. Asıl büyük hamle
Eksimle he. Ben e- eşimle anladım oğlum. Ben çok saftirik varmış. Eksimle. E, tamam.
senden gelmiş olacak. Eski sevgilimin yaşadığı şehire gidiyorum. Barışmamız için biraz tavsiye lütfen. Öncelikle Allah kavuştursun kardeşim. Evinin önüne gidiyorsun. Ee, şu alevli şeyler var ya, onlarla onun ismini yazıyorsun. Cama çık diyorsun. Alo cama çık diyorsun. Barışıyorsun. Memati abinin o beni hiç sevmedi Kazım dediği sahnede gözyaşların sel oldu mu? Ben bu soruya cevap veremeyeceğim. Ana
Artacak geçiyor.
avrat sövüp her yerden engelledi ama ben çok seviyorum, ne yapmalıyım?
Çok iyi ya.
Şimdi o naz yapıyor. Çekingen biri belli ki. Ee, biraz sen peşinden koş istiyor. Sen başka numaralardan arayacaksın. Başka hesaplardan yazacaksın. Aşk abla beni aldattı ama ayrılmadım. Çünkü sevmesi ayrılırdı, aldatmazdı değil mi? <laughs> Aynen öyle kardeşim. Ya adam bak, adam sevmese zaten ayrılır. Uğraşmaz, yok aldattım, yok başıma bir şey geldi, uğraşmaz. Seviyorsa arıyorum, telefonlarımı açmıyor. Sonra da arabama suikast düzenlendi diye ağlıyor. Doğru mu? Doğrudur. Yani adamın yalan söyleyecek hali yok. Belli ki adam
Ya bak inanıyorum ben ona. Düşünsene bunlardan bir gerçek ve kadın dediğini yaptığını. Olur.
önemli bir şahsiyet. Arabasına suikast düzenlenmiş. Gurur duyman lazım. Tamam aşkım deyip kapatacaksın. Abla evliyim ama hala tanımadığım kızlara istek atıp mesaj atıyorum. Ne yapabilirim? Ee, kuşum sen çapkınlık hastalığına yakalanmışsın. Eşine bir sor. Aşkım böyle bir rahatsızlığım var. Mesaj atabilir miyim de. İzin verirse atabilirsin tabii ki. İzin vermezse de biraz daha frenlemeye çalış. Abla Sinan Engin Kolpaçino ne var ne yok söyledim ama hala görüldü atıyor. Ne yapayım? Alparslan Aslan videolarına geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Son kozumuzu oynayacağız. Alparslan Aslan da işe yaramazsa D M'den bana yazacaksın. Birebir danışmanlık yapacağız sana. Abla biraz kendi aşk hayatından bahseder misin? Hep bizi dinliyorsun. Benim kimseyle aşk, gönül bağı, flört, ilişki, Hiçbir durumum söz konusu değildir. Hayatımda da kimse yok. Bu şekilde bir aşk hayatım var işte. Sevgilim üç ellide aniden seni çok seviyorum bunu bil yeter yazdı. Anlamı nedir? Anlamı seni çok sevmesi. Şöyle aklına kötü bir şey getirmeyeceksin. Yani demek oluyor ki bu kadın seni her zaman çok seviyor. Gece üç ellide de sabah beş ellide de her zaman seni çok seviyor. Kız arkadaşım sürekli lüks yerlere gitmek istiyor. Ben sipariş veremiyorum. Ne yapmam lazım? Şöyle yapacaksın. Sen evde kuru fasulyeni pilavını yiyip öyle gideceksin. Tam menü geldi. Sipariş vereceksiniz ya hayatım ben yemeyeceğim ya diyeceksin. Bence sen de yeme hani kilo aldın.
Spagetti siktir git. Siktir git. <laughs> Vın.
Kızı bozacaksın ya. Kendini bozup kardeşim kıza buluştuğun zaman yanında sahibinden nokta com'a giriyorsun.
Ya bir, bir tane yorum gördüm de ona. Anladım.
Arabalara bakıyorsun. İşte ben de hani haftaya bu arabayı almaya gideceğim işte. Oto ekspertize sokacağım bakalım işte neymiş falan. Kolp atıyorsun sürekli. Bir iki kere de bir araba kirala git işte sonra sattım der. Allah Allah gittiğimiz mekanlarda garsonlara göz kırpıyor. Sence beni seviyor mu? Kuzum sevgisinden şüphem yok. Seviyordur illaki de acaba bir tiki falan mı var? <laughs> Düşünsene sürekli garsona böyle. Şöyle erkeklerin kıymetini bilmezsiniz ki. Hep benimle evlenmek istediğini söylüyordu. Eskisine teklif etti. Sence pro prova yapıyor.
Tam böyle şey.
Prova yapıyor.
Yani böyle tebessüm oluşturacak bir içerik aslında. <clears throat> Dilara benim eski kız arkadaşım. Geldiği noktada gurur duyuyorum. Canlıyken bin kat daha komiktir demiş biri. Vay be. Alıngan değilim, emoji atamıyorum sadece demiş Ala. Oğuzhan da blocked U R L yollamış. <clears throat> Hay bir an özendim yani. Bana gelen sorularda böyle ce- cevap